Kirlenmiş kızımın saçı. Onu güzelce yıkamalı.
Temizlik bizim işimiz. Saçını hemen temizleyeceğiz. Hadi dökün şampuanları. İyice çitileyin saçını. Şimdi kurutma zamanı. Saçları ıslak bırakmamalı.
İşinizi bitirdiğinize göre birer altın her birinize.
Şu kediye baksanıza. Hemen almalıyım onu kucağıma.
Cüceler, görüşmek üzere. Hey, saçlarını kirletmesene.
Rapunzel kovalarken kediyi maalesef yine saçlarını kirletti.
Cici kedi, güzel kedi.
Kızımın saçları yine kirlendi. Hep kirletiyorsun saçlarını. Sanırım artık kesmeliyiz onları.
Hayır, saçlarıma dokunma.
Kedi ejdere dönüştü. Nefesiyle makasımı büktü.
Babamdan uzağa kaçmalıyım. En iyisi kuleye tırmanayım. Güzel ejderha, merhaba. Saçlarımı toplar mısın acaba? Sana yardım edeceğim. Önce saçlarını temizleyelim. Artık sihirli kelebekler yardımıyla saçların kirlenmeyecek bir daha. Çok hasta oyuncak bebeğim. Önce kalbini inceleyelim. Kalp hasta görünüyor. Çünkü sağlıksız besleniyor. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Önce sepetimi doldurmalıyım. Sağlıklı besinler, girin içeri. Bakalım kalp onları sevecek mi? Kalp sağlıklı beslendikçe başladı birden yüzü gülmeye.
Capcanlı hissediyorum kendimi.
Bebeğimin kalbi iyileşti. Şimdi sıra göz kapısında. Ne ilginç yer burası ya. Ekranlar ışık saçıyor. Bu da gözleri çok yoruyor. Belki yardım edebilirim ona. Kaykay işe yarar mı acaba? Ekranlar bırakmıyor peşini. Hadi al şu bisikleti. Bisikleti gönderdim ama tekeri patlakmış galiba. Göz fırlattı bisikleti ekrana. Ama yenileri geldi anında. Elektrikli scooter son çare. Oley! Ekranları sonunda yenildi. Yoğun ışıktan kurtulunca gözler iyileşiverdi anında. Burayı da hallettiğimize göre bir tek dişler kaldı geriye. Mikroplar dişi kovalıyor. Merak etme, yardım geliyor. Diş macunu sıkınca mikroplara yok oluveriyorlar anında.
Sonunda dişi de iyileşti. Bebeğim eski haline geri geldi.
Şimdi abur cubur zamanı. Ver bakalım o çikolatayı. Sürekli abur cubur yememelisin. Sağlıklı yiyecekler de tüketmelisin. Öf, ben havuç sevmem ki. Dondurma yiyeyim bari. Ver bakalım onu bana. Sağlıklı yemekler pişirdim sana. Of, abur cubur istiyorum ya. Baksana şu telefon kaplarına. Bir fikir geldi aklıma. Ver bakalım onu bana. Telefon kabıymış sadece. Çikolata sanmıştım ben de. Bonibon'dan kamera yapınca çikolatam benzedi telefonuma. Annemin yanından geçeyim.
Wow. Aha.
Sonra çikolatamı afiyetle yiyeyim. <laughs> Olamaz, musluk patladı. Su telefonuma sıçradı. Hey, alabilir miyim telefonunu? Aa, bir çikolataymış bu.
Merak etmeyin, geldim. Suyu hemen tamir edeceğim.
Hileciler yerleri siler. Anneler de çikolata yer. Aslan kızı arıyorum uzayda. İşte ayakkabısı burada. Hemen Tepegöz'ümü çıkarayım. Onu aramaya başlayayım. Hadi Tepegöz, yer altına. İlginç uzaylılar var burada.
Aa, bu da ne acaba? Gel bakalım buraya.
Uzaylı kaptı Tepegöz'ümü. Şimdi göstereceğim ona gününü.
Aha, delmeye çalışıyor duvarı. Ama kıramaz asla elması.
Kırıcımın ucu yamuldu ya. İşte aslan kız burada. Ama büyük tehlikede. Canavar yakalamış onu diliyle. Ne yapacağım şimdi ya?
Dostum, geldim yardımına. Işınlar toplanınca gözlüğüme canavar pişecek içeride.
Yanıyorum galiba.
Aslan kız kurtuldu sonunda. Teşekkür ederim dostum. Elmamı bırakayım şuraya. Sonra gideyim oynamaya. Arabam uzaktan kumandalı. Onunla oynamak çok havalı. Eyvah! Düştü aşağıya. Çok sıcak bu ızgara. Elim yandı ya. Hey! Ne oluyor elmama? Su damlaları uçuşuyor. Elmam gitgide küçülüyor. Doktor amca, doktor amca. Elmam niye küçüldü acaba?
Elma sıcakta bekleyince su kalmamış pek içinde. Her canlının vücudunda su vardır bolca.
Eğer yatarsam sıcağın altında boyum kısalır mı acaba? Of, Sırılsıklam oldum. Hiç kısalmamış boyum. Vücudundaki su tükenince yere yığıldı birdenbire. Tüm organları su kaybetti. Ne yapacak aslan şimdi?
Ufaklık, susamış gibisin. Su iç, kendine gelirsin.
Aslan suyu içtikçe organları geliverdi kendine.
Şapka seni güneşten koruyacak.
Arabamı kim kurtaracak?
Seni yaramaz seni. Arabanı çıkaracağım şimdi. Eyvah, fare kaptı elimi.
Düt düt, kornama basayım. Dev meyvelerden kaçayım. Yiyecek getirdim size. Bol bol var hem de. Hey, aklıma bir şey geldi. Silindir yapalım hadi.
Ben inşa etmede iyiyim. Bunu hızlıca yapabilirim.
Ben biraz gezineyim. Renkli bir silindir edineyim. Çekicimle kıralım taşları. Sonra eve taşıyalım onları.
Elmas matkabımla delik açalım. Sonra da içini dolduralım. Lav onu sıcak tutacak. Bunun çok yardımı olacak.
Çilek sokuyorum silindire. Çok leziz oldu bence.
Bunlar çok lezzetli. Daha çok yapalım hadi. Elma, çilek ve kabak hatta. Çok eğlenceli bu ya. Meyveler diziliyor üst üste. Leziz görünüyorlar bence.
Su dökünce üstlerine büyüyüveriyorlar yine.
Bakın ne yapacağız. Önce karpuzu ham yapacağız. Çok eğlenceli olacak bence. Üstüne biraz su içince karpuz büyüdü içimizde. Haha! Baksanıza halimize. Oyun oynarken parkta topum çarptı bir ayağa. Ne kadar da büyük biri. Beraber oynayalım hadi. Viu, viu, viu. Acaba uçağını verir misin? Sen de trenimle oynayabilirsin. Nereye saklandı acaba? Buldum seni sonunda. Şimdi ben saklanacağım. Seni hemencecik bulacağım. Nereye saklandı ki ya? Hadi küplerden kaleler yapalım. Seni de kalenin kralı yapalım. Gidip yeni bir oyun bulalım. Ya oh, parmağımı çarptım. Kıpkırmızı oldu parmağım. Çok yanıyor şu an canım. Arkadaşıma yardım etmeliyim. Parmağını hemen iyileştirmeliyim. Birden yer titremeye başladı. Annesi gelip aldı arkadaşımı. Sonra görüşürüz dostum.
İşte çeşit çeşit şapka.
Ben bunu takacağım kafama.
Viking olacağım ben de. Hey, ne oluyor böyle?
Pac-Man'e dönüştü aslan. Hemen kaçmalıyım buradan. Şapka onu böyle yaptı. Hemen çıkarmalıyım şapkayı. Çık artık pis şapka.
Hey, ne oldu bana? Şapka havaya uçtu ve farenin başına kondu. Ne oluyor böyle ya? Hemen atlamalıyım arabama. Pek fare peşimde hala. Yiyor önüne ne çıkarsa. Eyvah, yetişti bana. Yemesene arabamı ya. Fare beni yakaladı. Ama sonunda şapkası çıktı. Bu şapka tehlikeli. Bunu bir yere gizlemeli. En iyisi denize atalım. Hadi şimdi keyfimize bakalım.
Artık uyuyabilirim güzelce. Hey, bu ses de ne?
Çivimizi duvara çakalım. Sonra tablomuzu asalım.
Oh, bitti sonunda. Yine ne oluyor ya? Böyle yüksek ses varken asla uyuyamam ki ben. Hanımefendi, çok ses yapıyorsunuz.
Gece olunca uyuruz biz. Şimdi işlerimizi bitirmeliyiz.
Üf be, kafam şişti. Nasıl uyuyacağım şimdi? Herkes gürültü yapıyor. Gözüme asla uyku girmiyor. Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Onları perdeyle kandırayım ve uyumalarını sağlayayım. <laughs> Numaramı yedi hepsi. Mışıl mışıl uyuyorlar şimdi. Oley be, sonunda artık uyuyabilirim huzurla.